Arkadaşlar neden gülüyorsunuz?
Lan
<laughs> Oğlum niye heyecan yapıyorsun? Tamam ayarlayacağım, dursana. Daha videoya giriş bile yapmadım.
ben o
Ya yemin ederim bu kadar uyuşuk bir insan görmedim ben.
değil mi?
Furkan sana diyor. Bir dakika giriş yapacağım.
Benim kuzenim edemiyorum, gerçekten çok iyi çıktı.
Sussana hayvan, giriş yapacağım.
Ha?
<laughs> Herkese arkadaşlar sakin olabilir miyiz? Ağzınızı burnunuzu kıracağım da. Videoya giriş yapmak istiyorum.
Ya bu Avala satasını niye veriyor?
Niye bağırıyorsun ki? Biz bir şey mi yaptık? Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yetkililerim var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta Bot Mimosa ve Bot Furkan var. Birinci şeyde Bot Camar var. Maalesef aramızda akrabam da var bir tanesi. İsmini oyundaki ismine de koymuş, yapacak bir şey yok. Hepsi yetkilim. Arkadaşlar yenilmeye hazır mıyız?
Evet.
<laughs>
Hayır bu
Arkadaşlar peki siz bir takım olduğunuz emin misiniz? Bir dediniz bir dediniz tutmuyor çünkü. <laughs> Duygu evet diyor.
Leti yeni bıraktı oyunu.
Aysu yok. Ha geldi geldi.
Buradayım. Yine mi gittim ya?
Ya Aysu niye hayalet Casper gibi dolaşıyorsun etrafta? Ah Furkan. Furkan son anda sıkmayı bıraktım.
Aa Aysu! Aysu! Ay!
Aysu'dan ne istediniz?
20 canlı aldım Aysu'yu. <gasps> Aysu! Canım 20 idi Aysu.
Hayır. Hayır. Hayır sıkıştım ya.
Ay!
Oğlum ben sana sıkmamıştım.
Onun işi bendeydi, ayıp değil mi?
Özür.
<laughs> Aga, aga be.
Ay be, özür diledi be.
Ay az önce sabit duruyordun. Ondan sıkmadım. Ben seni öldürebilirdim.
Aa Furkan!
<laughs>
Aysu yine arkalayacak.
Hadi Aysu başarabilirsin. Hayırdır? Yolumuzu mu kesiyorsun?
Ben yine korkmayın.
Polis misin? Sıkıntı yok. Parasını verir geçeriz. Yani kişi olman bir şey değil. Bakın arkadaşlar.
Buradan gel.
Aysu yine mi gelmiş arkalamaya?
Düşsene Allah'ın cezası. Ama sen pompikle girersen ben seni nasıl alacağım?
Ay!
Ne ay? Aysu toparlama zamanı. Bu arkadaşlar biraz artist çıktı. Bu size birazcık tolerans olsun.
Bu
Şimdi başlama zamanı. Bak bak
50 liraydı. Onun parasını söyle.
M82B almış ya.
Bana sıkmaya çalışan kim?
Aysu dur.
Aysu'ymuş. Ay.
Lan oğlum bir de buraya kapatmış kendini ya.
Bana sıkmayın. Şunu şarja takayım geliyorum.
Ana.
Bana sıkmayın.
Tamam. Sıkmıyor sıkmıyor. Sen git şarjını şey yap gel.
Hatta ben seni alır. İstiyor musun 6 lira?
Bak hala bir şeyler diyor ya.
Öyle ama.
Oo. Ölmüyorum. Biraz can basam git sen de bas. Tavsiye ederim. Çünkü birazdan öleceksin.
Ben bastım ki çok oldu.
Ha tamam.
Oo. Sert erkek.
Tabii.
Geleyim mi?
Ama Duygu geliyor.
Sıkayım mı? Hadi.
Terbiyesiz.
Sıkmıyorum, tamam.
Oh. Lan.
Kardeşim ben oradayım.
<laughs> Lan oğlum kapatma lan beni.
Ama sen alanda, <laughs> sen alanda kalmamışsın.
Ya. Terbiyesiz. Hayır ya, hayır ya.
Duygu sıksana.
Niye habersiz geliyorsun? Söylesene geleceğim diye.
Biliyor.
Beni sinirlendirmeyecektiniz. Şu an çok kötü sinirlendim. Ya böyle ponçik konuştuğuma bakmayın. İçim şu an cehennem. <laughs>
Oğlum bu vurulmuyor. Ha?
Boş boş bakıyorsun çünkü üstümüze.
Ay. Aysu. Ama Aysu ya.
Ya senin Allah cezanı versin bir adam ya. Hala M82B alıyor.
Abi. Ay arkalama, ben atıyoruz burada.
Al.
Furkan.
Ama ben sana neyle
At.
Furkan.
dalıyorum görmüyorsun.
<laughs>
Kolsuzdun ama bu kadar değildi.
Hala M82B alıyor ya ısrarla. Aysu eksik bir şeyin var mı?
No, hayır.
Ha tamam. No hayır yani yok yok demek aslında var demek.
Allah.
Furkan canın gitti gibi kardeşim. İyi misin? Vay. Mimosa Hanım. <laughs>
Yıkılmadık ama ayakta da değiliz kardeş.
Sık şu Aysu'na. <laughs> Ya.
Aa Aysu.
Ne haber? <laughs> Panik atak.
Ama Ayşe niye saçını sabit durmuyorsun?
Ama Aysu.
Yine panik atak tuttu. Ne haber?
Aha.
Oo. Terbiyesiz, canım yandı.
Yaseminliyim.
Sen benim canımı nasıl yakarsın? Canımı yakacaklarının canını yakarım. Ne haber?
Furkan.
Oo. Kardeşim Mikosun ya.
Çocuk.
Vallahi. <laughs>
Yapma.
Evet, Duygu çocuğa kızma. Çocuk nöbet geçirdi. Çitin dibinde başına güneş geçmiş.
Sen bana MPK kaldırmayacaktın.
Al.
<laughs>
Ya nasıl böyle bir hataya düşerim ben ya? Yapmazdım aslında eskiden böyle hatalar. Nasıl ben Furkan'a nasıl MP40 kaldırırım?
Ne yapayım?
Şimdi başıma kim bilir neler gelecek. Allah'ım, Allah'ım Furkan'a hidayet ver.
Kim bilir? Sen kafalar.
Ne olur benim ağzımı burnumu kırmasın. Duygu neredesin?
Furkan.
Oğlum kim yukarı
Furkan'ın yanındayım.
Furkan nerede?
çıkıyor?
Karşımda.
Aha.
Kardeşim sen neredesin? Bir gör.
Sen şu an beni görmedin mi?
Gördüm. Aha dedim ya.
Au!
Niye havaya sıkıyorsun ki?
Ya şarj yerine geliyor.
Ne haber?
Ya şarj yerine geliyor. Elim geliyor.
Şarj neyine geliyor?
Çekersem bana 6-1 yükle Atakan.
Elime geliyor.
2 vs 1 çekersem.
Hehe.
Öf.
Böyle alır.
Tamam lan yükleyeceğim söz. Kardeşim senin 40 fırın ekmek yemen lazım.
Oğlum bir dur. Çıkamıyorum.
Niye? <laughs>
Ama
İsmim arkada çıktı ya.
Sen nasıl Aysu'yu arkadaş dersin lan? Aysu gayet bileğiyle oynuyor.
nasıl bile ya? Sen ne çatışıyorsun gelmiş arkadan bana kapatmaya çalışıyor.
Ama 1 vs 2 alırsam dedin.
Ya elim şarj yerine gidiyor, uzatamıyorum.
Arkadan gelmeyin, ikiniz de önden gelin.
1 vs 2, 1 vs 2 ne demek?
Yani
Aynı anda iki kişi dalması demek. Şey bir şey diyor Duygu.
Tamam şimdi nasıl alıyorum bak.
şarj şeyi elime geliyor. Uzatamıyorum.
Şu sen misin Duygu?
Furkan bu taraftalar, evet.
Ay.
Ha tamam. Tamam gördüm.
Yavaş.
<laughs> Senin şahsi şeyin bozuk diye.
Safsız.
Oh! Yani bu terbiye...
Arkalamak da oluyor mu işte?
Şarj şeyim bozuk değil benim.
Oh! Nasıl ölmezsin ya? Hayır beni dağıt.
Ama öl ya, canın kaç.
Hayır. <laughs> Ama ya duvarın arkasındayım.
Ama öl.
Nasıl vuruyor? Yalan mı söyleyeceğim diyor.
Bir şey lazım mı?
Yalan mı söylüyorum? Evet söylüyorum.
Ha. Vallahi canının sağlığı kardeşim, sağ ol ya. 4300 param var.
Orayı nasıl açamazsın ya? Orayı
Oradan bana taciz ateşi atarak beni korkutamazsınız. Sizde varsa bizde de var aslanım.
kırılmıyor. Aysu'yu biraz önce yumrukla aldım beni arkaladı diye.
Aysu önümde Furkan.
Ay kalkmıyor.
Allah belanı vermesin senin.
Kardeşim ayıp değil mi?
Nasıl ayıp değil mi? Ayıp olan ne tam olarak?
Oğlum elimi direkt bir. Aa elim.
Ne oldu lan?
Ay Aysu, Aysu dur.
Bitirdi elimi.
Aysu dur, vurma.
Kendini mi sıkıştırdın sen oraya?
Tamam vur şimdi.
Hayır.
Patlayıcı bombam var.
Ay.
<laughs>
Aa.
Patlayıcı bombam var deyince nasıl bak. Hadi karışmıyorum size. Ya da bir dakika 4-3 yeniliyoruz.
Ama benim internetim
Ne demek karışmıyorum ya?
Hayır vallahi karışma, dur ya.
Hayır, beni samanlıkla yakalayanlar utansın.
Vallahi.
Aysu paramparçık et onu, parçala gel.
Ya arkalamayın bari. Tam iki kişi gelin ama arkalamayın.
Şu sen misin?
Ay, oho.
Duygu beni kurtar.
Ya üf.
Bak yine panik aldı.
<laughs> Hayır.
Yapmayın şu kıza şöyle ya.
Aysu bomba at içeriye.
İki gün
Atma Aysu, atma. Aysu atma.
Aysu bomba at. Ben bomba atabilirdim biliyor musun?
Atma.
Bilerek girdim içeriye. Aysu niye kaçıyorsun?
Nereye koyma.
Öldürürdün, eğlenecek. Gitsene Aysu. <laughs>
Bırak bırak.
Ya Allah'ın sopası yok.
Keşke biraz sakın 6 lira yüklüyor mu?
Ya bu çocuk niye sürekli bir iddia peşinde, sürekli kaybediyor ya? Ya ama Duygu böyle olmaz ki ya. Bu şekilde 1000 tane buz atıyorsun.
Öldüm.
Ağlayacağım.
Aysu kaç canım var? Aysu kardeşim ayıp değil mi arkalamak?
Oh ne kadar...
Ama öyle kafayı yersin işte. Ayıp değil mi beni arkalamak?
Kaç canın var?
<laughs> 10 canım kalmış.
Canın kaç?
10 canım kalmıştı.
Kekosa tavaf ediyor haritayı yine.
<laughs> Kısıyor.
Oğlum ne sıkıyorsun? Haritadayım.
Haritadayım ne ya? <laughs> Gerizekalı, haritadan nereden atom bombası atabilirim diye mi bakıyorsun? Demek 1 vs 2 ha. Uhu.
Ay. Kork.
Hayır lan, Duyguya kilitledi ya.
Ne vuruyorsun ya?
Çünkü niye vurmayayım? Allah, <laughs> çocuğun psikolojisi bozuldu. Ya yine ya. Aysu.
Efendim.
Bakü'de havalar nasıl?
İyi.
Dur. Dur dur, bak şimdi bir espri yapacağım.
Harca buraya şimdi bu eli kazanınca ne olacak?
Bakü'de havalar nasıl? Sisli. Nasıl espri? Arkadaşlar takipten çıkmayalım.
Ben
Bu espriyi yaptıysam sorumlusu Aysu'dur.
bu
Furkan bir şeyler konuşuyor ama ben anlamamak Furkan'ı. Furkan ne demek? Onun Allah cezasını vermek.
sen bana mı sıkıyordun?
Evet, şu sen değil misin? Ben...
Aa, Aysu.
Helal Aysu, helal. Sıkıştır, öldüler. Ben de Furkan'ı sıkıştırıyorum burada.
Ya yemin ederim arkalıyor.
Vay terbiyesiz.
Gel göte gidelim gel Aysu.
Vay. Rakiplerimizi tebrik ederim. Anam.
Şerefsiz.
Selamünaleyküm. Ah!
Ay,
<laughs> Aysu vur şunu. Vursana Aysu.
Aysu'ya ölme, tokatlarım. Bak Aysu'ya ölme.
Hayır. Hayır.
Lan dur dur. Lan dur.
Oo, 5-5. Azerbaycan'da havalar nasıl Aysu? Sıcak olabilir. Kendine gel. Biz bu oyunu alabiliriz. Rakiplerimizin güldüğüne bakma. Onlar çok ciddi. Gel Aysu. Alabiliriz hadi. Bu oyun böyle bitmemeli.
Bu eli
Ne kadar terbiyesizler ya.
hayır. Aysu da arkalıyor. Aysu arkalamasın, biz de arkalamayacağız.
ben
Aysu'ya da arkalamaz.
Aysu yanımdaki. Aysu'ya da arkalamasın ne ya, sanki küsler de. Ya Aysu'ya bir şey der misin? O arkalamaz. Ben konuşmak istemiyorum.
Oğlum önüme bu çıkıyor.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Sen niye öyle çıktın?
Bu akıl zengin ne yapıyor orada?
Dama çıktım.
Kardeşim ne zamandır çatı tamir ediyorsun sen? Yani ek iş yapmaya başladığını niye bana söylemiyorsun?
Sen de. Güzel.
Alana nasıl gireceğiz Furkan?
Buzumuzla. Bizim buzumuzla.
Oo, ne kadar akıllı bir çocuk oldun sen ya. Birazcık daha akıllı olursan şirinleri bile görebilirsin. Çok iyi alana girdiniz. Ben vallahi şey yaptım. Takdir ettim sizi.
Bence.
Aa, sıkıştım.
Ama Aysu ayıp.
Aysu bomba atıyor.
Hayır Aysu bomba atma. Sıkışana at bombayı.
Aysu bomba.
Aa, alan dışı kalacağım lan.
Geber. Arkamda.
Aa! Dur lan.
Çok yediniz.
Aysu ölmedi mi hala?
Yo.
Aysu bırak ya lan Aysu'nu. Gel bu tarafa, Atakan geliyor.
Hayır.
Nerede bu? Furkan önüm. Dur eğil, ben kalkayım, kurtaracak.
T. Hayır. Hayır. <laughs> Ulan be Aysu. Beni neden yalnız bıraktın bu hainlere karşı?
Aga be.
Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bence güzel bir oyun oldu. Çekişmeli geçti. Arkadaşların da ellerine sağlık. Bence güzel bir like sayısı gelirse rövanş yaparız. Yani sizlere bağlı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.